Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte onar onar ritmik saymayı öğreneceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Haydi bir kez daha tekrar edelim. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Şimdi sıra sizde arkadaşlar. Yüksek sesle okuyalım. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.